Herkese merhaba, Emre Hoca İngilizce Akademi kanalına hoş geldiniz. Videomuzun konusu ileri seviye bir makalenin Türkçe çevirisi ve analizi olacak. Başlamadan hemen önce yapmak istediğim iki küçük anons var. Bunlardan bir tanesi şu: mobil nokta İngilizce Instagram sayfası da bana ait bir Instagram sayfası. Orada günlük konuşma kalıplarıyla ilgili on beş yirmi saniyelik Reels videolarıyla çok önemli ve güzel bilgiler veriyorum. Konuşma İngilizcenizi geliştirmek adına mutlaka bu mobil nokta İngilizce Instagram sayfasında takip ediniz diyorum. Bununla birlikte Montenegro isimli YouTube kanalı da bana ait bir YouTube kanalı ve orada da başlangıç, orta ve ileri seviye metin ve makale çevirileri bulabilirsiniz. Halihazırda mevcut, e, çok sayıda var. E, dün de yeni bir tane ekledim oraya. Montenegro kanalında takip etmeyi unutmayın diyorum. Bu kanalın linkini şimdi yapacağımız bu çeviri videosunun altına bırakacağım. Montenegro linkine tıkladığınızda direkt o kanala gidebilirsiniz. Ve e, gerek Montenegro kanalına gerekse bu kanala abone değilseniz hala abone olmayı da bu çalışmaların devamı açısından unutmayın diyorum. Başlığımız şöyle, gündemin en yeni konularından bir tanesi Meta launches Twitter rival Threads. Meta yani Meta şirketi launches başlatıyor ya da başlattı. Bu bir başlık olduğu için geniş zamanla atılmış. Ama biz bunu dili geçmiş zamana çevirebiliyoruz. Twitter rival, Meta Twitter'ın rakibi Threads'i başlattı. Şimdi Threads ne demek? Bir de bundan bahsedelim. Threads kelime olarak, thread kelime olarak iplik demek. Threads ise iplik e, parçacıkları bir araya gelmiş şeklinde İngilizce'de karşılığını bulabilir. Ama bununla birlikte dijital alemde threads kelimesinin karşılığı iş parçacıkları. Yani yapılan paylaşımlarla insanlar threads hesaplarıyla ne yapıyorlar? Bir oluşuma katkıda bulunuyorlar. Böyle anlayabilirsiniz. Threads'in ayrıca konu konular anlamları da var. Meta has launched a new app. Meta yeni bir uygulama başlattı. App uygulama. To rival, to amaç bildiriyor. To rival Twitter, Twitter'a rakip olması için. Aimed at, aim daima at'le kullanılır. Amaçlamak demektir bu fiilin anlamı. Amaçlayan, e, neyi amaçlayan? Users looking for an alternative. Şöyle e, hedef e, almak demek. Yani Meta yeni bir uygulama başlattı. Twitter'a bir rakip yeni bir uygulama başlattı. Hedefleyen, aimed at, kimi hedefleyen? Users, kullanıcıları hedefleyen. Hangi kullanıcılar bunlar? Which are looking for'dur aslında bu. Burada bir relative clause var ama kısaltılmış, yutulmuş which ve are. Look for aramak demek. An alternative to the social media platform.
Şimdi e, look for aramak. Dolayısıyla e, sosyal medya platformuna platformuna bir alternatif arayan kullanıcıları hedefleyen e, e, bir rakip başlattı Meta Twitter'a. Şimdi burada owned e, şöyle e, sosyal medya platformunu tanımlayan owned e, şöyle own sahip olmak demek. Ha, owned by Elon Musk dediği zaman Elon Musk'ın sahibi olduğu sosyal medya platformuna bir alternatif arayanlar için şeklinde cümleye gidiyor. Şimdi araya da iki tire arasında bir açıklama getirmiş buraya. E, and frequently changed. Yani Elon Musk tarafından sahip olunan ve sık sık da değiştirilen sosyal medya platformuna bir alternatif arayan kullanıcıları hedefleyen yeni bir uygulama başlattı Meta. Called Threads, Called Threads, Threads adıyla ya da Threads adı verilen diyeceğiz. Bunu bu şekilde alacağız. Arkasına uygulama diye devam edecek. Threads adı verilen uygulama, the app, is described, tasvir ediliyor, tanımlanıyor. As olarak, ne olarak? A text-based version. Metin tabanlı bir versiyonu olarak tasvir ediliyor. Of Meta's photo sharing app Instagram. Meta'nın fotoğraf paylaşma uygulaması olan Instagram'ın metin tabanlı bir versiyonu olarak tasvir ediliyor. E, Threads adı verilen uygulama. Şimdi burada e, şöyle bir tanımlama getiriyor bir relative clause that'le. E, that the company says provides, ki şirket söylüyor bunun sağladığını. Ne sağladığını söylüyor. Yani yeni ikinci bir sıfat cümleci ekleniyor burada that'le. A new separate space, yeni ayrı bir alan e, sağladığını söylüyor. For real time updates, real time gerçek zamanlı, gerçek zamanlı güncellemeler için, and public conversations ve e, public conversation genel konuşmalar demek. İşte halka, kamuya açık konuşmalar için. Just after midnight on July the fifth in the U K. Just after the, after midnight, gece yarısını geçer geçmez beş Temmuz'da İngiltere'de the app United Kingdom, the app became available. Uygulama mümkün oldu. Available, erişilebilir oldu. On Apple and Google Android App Stores, Apple'da ve Google Android e, uygulama mağazasında, stores.
In more than one hundred countries, yüzden fazla ülkede, including içeren, yani bu yüzden fazla ülke neyi içeriyor onu, onlara örnekler sayıyor. Including the United States, Birleşik Devletler, Britain, e, Britanya, Australia, Canada and Japan, bu ülkelerde içeren yüzden fazla ülkede ne yaptı? E, işte Apple ve Google Android mağazalarında erişilebilir oldu beş Temmuz'da. Gece yarısını geçer geçmez. Users get a Twitter-like microblogging experience. Kullanıcılar get elde ediyorlar. A Twitter-like, Twitter benzeri bir microblogging experience, e, mikroblog deneyimi yaşıyorlar, elde ediyorlar. Suggesting that, suggest e, şöyle ileri sürmek demek. Şimdi arkadan gelen ifadeye bir bağladığımızda e, düşündüren anlamını alacak bu suggesting. Suggesting that, şunu düşündüren, Meta Platforms has been preparing, Meta platformlarının has been preparing, hazırlanmakta olduğunu düşündüren. Neye hazırlanmakta? To challenge Twitter, Twitter'a meydan okumaya hazırlanmakta olduğunu düşündüren. After sonra, neyden sonra? Musk has made a series unpopular changes. Musk bir dizi, a series of, popüler olmayan değişiklikler yaptıktan sonra. Yani Musk'ın bu popüler olmayan, insanların hoşuna gitmeyen yaptığı değişikliklerin ardından e, Meta platformları e, bu uygulamayla, bu yeni uygulamayla ne yapıyor? Meydan okumaya hazırlanıyor. Bunu düşündürtüyor. Kullanıcıların elde ettiği Twitter benzeri mikroblog deneyimi. There are buttons, şöyle butonlar var uygulamada. Like gibi demek. Pardon, o anlamda değil, to varmış arada. There are buttons, uygulamada butonlar var. To için, ne için? Like, beğenmek için. Repost, yeniden yayınlamak için. Reply, cevap vermek için. Or quote ya da quote a post, bir e, gönderiyi alıntılamak için. Quote, alıntı yapmak. And counters, ve aynı zamanda sayaçlar var. Counter sayaç. Showing, gösteren, the numbers of likes and replies, beğenmelerin ve cevapların sayısını gösteren, that a post has received. Hangi beğenmeler ve cevaplar bunlar? Bir relative clause geliyor onları tanımlayan. That a post has received, bir gönderinin aldığı cevapları ve beğenmeleri gösteren sayaçlar. Şimdi tırnak içerisinde şirketin, the company said demiş burada. Şirketin e, kendi orijinal cümleleri geliyor. Threads will be a new app. Threads yeni bir uygulama olacak. More focused on text. More daha ziyade, daha ziyade metin üzerine odaklanan, and dialogue ve diyalog üzerine odaklanan.
Modeled after, sonra modellenen, neyden sonra modellenen? What Instagram has done for photo and video, Instagram'ın işte fotoğraf ve video için yaptığından sonra modellenen e, modellenen metin ve diyalog üzerine daha çok odaklanan bir uygulama olacak. The company said, dedi şirket. Posts are limited, gönderiler kısıtlı. To five hundred characters, ya beş yüz karakter ile sınırlı gönderiler. Şimdi bunu söyledikten sonra bununla ilgili ek bir tanımlama yapacak bir relative clause'la. Which is, ki bu, more than Twitter's two hundred eighty character limit, Twitter'ın iki yüz seksen karakter limitinden daha fazla. And can include links ve e, gönderiler, include içermek demek, linkler içerebilir. Saymaya da devam ediyor. Photos, fotoğraflar and videos ve videolar içerebilir. Up to five minutes long, up to e kadar demek, beş dakika uzunluğuna kadar e, videolar içerebilir. Instagram users will be able to, be able to ebilmek, Instagram kullanıcıları able'dan sonra <laughs> fiil neyse onu yapabilmek demek. Login giriş yapmak, giriş yapabilecek. In with their existing usernames. Existing var olan, mevcut demek. Mevcut kullanıcı adlarıyla giriş yapabilecek. And follow the same accounts ve aynı hesapları takip edebilecek. On the new app, yeni uygulamada. New users will have to set up an Instagram account. Yeni kullanıcılar will have to zorunda kalacaklar. E, set up an Instagram account, bir Instagram e, hesabı kurmak, başlatmak ya da açmak zorunda kalacaklar. Meta's new offering, Meta'nın yeni hizmeti, however, ancak, has raised, raise ortaya çıkarmak ya da e, şöyle tetiklemek demek. Data privacy concerns, concern endişeler. Meta'nın bu yeni hizmeti ne yaptı? Data e, gizliliği endişelerini de e, ortaya çıkardı. Threads could collect, Threads could collect, toplayabilir, a wide range of, yani geniş bir dizi demek bu. Personal information, kişisel bilgi. Şimdi bunu tanımlıyor. Including içeren, neyi içeren? Contacts, e, contacts ileti dizileri, e, browsing göz atma, and search history e, ve arama geçmişi gibi. E, location data, lokasyon verileri, purchases satın almalar, and sensitive information ve hassas bilgiler gibi. According to its data privacy disclosure, according to göre, neye göre? Onun yani Threads'in e, veri gizliliği disclosure açıklamasına göre on the App Store, App Store'daki app mağazasındaki.
Twitter co-founder Jack Dorsey, Twitter'ın eş kurucusu ya da eş başkanı gibi düşünebilirsiniz. Jack Dorsey included a screenshot. Include e, şöyle e, paylaşmak anlamında. Include içermek demek ama paylaş diyebiliriz. A screenshot e, shot bir ekran görüntüsü of the disclosure in a tweet. Bu açıklamanın bir ekran görüntüsünü dahil etti olarak alacağız. In a tweet, bir tweetine. Writing şöyle yazarak "All your threads are belong to us." Bütün bütün e, threadleriniz bize ait. Ve diyor Musk replied, yeah, Musk da buna hı hı öyle diye cevap verdi. Yani hiç de öyle değil anlamında mecazi bir e, cevap vermiş Musk buna. One place Threads won't be introduced. Threads'in won't be introduced, başlatılmayacağı bir yer is the European Union, Avrupa Birliği, which ki onun has strict data privacy rules, katı veri e, koruma ya da e, işte veri mahremiyeti kuralları var. Privacy mahremiyet anlamına da geliyor. Threads could be a fresh headache for Musk. Threads, Musk için fresh taze demek, yeni bir baş ağrısı, yani Musk için yeni bir sıkıntı olabilir. Ki o şimdi Musk'la ilgili bir e, relative clause geliyor. Bought Twitter last year, Twitter geçen yıl satın aldı. For forty-four billion, kırk dört milyar dolara and ve has since o zamandan beri made a series of unpopular changes, bir dizi popüler olmayan, yani insanların hoşuna gitmeyen değişiklikler yaptı. The latest, bunların sonuncusu bir olmak demek, yani sonuncusu şu olan anlamında. E, daily limits, günlük limitler on the number of tweets, tweetlerin sayısında people can view, işte insanların görebileceği tweetlerin sayısına günlük sınır getirmek oldu. Bunların sonuncusu Elon Musk'ın Twitter'da yaptığı bir dizi hoşa gitmeyen değişikliklerin sonuncusu. Mobil nokta İngilizce Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın diyorum. Montenegro e, adlı diğer YouTube kanalındaki başlangıç, orta seviye ve ileri seviye metin ve makale çevirilerinde mutlaka izleyiniz şeklinde bir hatırlatmada tekrar bulunuyorum. Montenegro linkinin, e, kanalın linkini de bu videonun altında bulabileceksiniz. Başka bir videoda görüşmek umuduyla çalışmalarınızda başarılar diliyorum.